Ulan ben sana bir daha bu kızın yanına gelmeyeceksin.
Benim bilmeden konuşma! Benim bilmeden konuşma! Ya Metin çekme şunu! Metin dur bildiğin gibi! Kardeşim! Ulan kardeşim!
Doktor bey, kızım kurtulacak mı?
Utanmıyor musunuz ya? Koskoca adamlar kavga ediyorsunuz hem de hastanede.
Susturmak için çok uğraştım ama dinlemediler beni doktor bey.
Kızınıza bir araba çarpmış. Hastaneye getirildiğinde bilinci yerinde değildi. Kızınızın başka bir hastalığı var mıydı?
Yok doktor. Demekten ne demek istiyorsunuz doktor?
Vallahi bilemiyorum ki.
Bilemiyorum ne ya? Bilemiyorum ne, sen ne biçim doktorsun? Yap bir iğne, yaz bir reçete, alalım kızı gidelim bu.
Durumun farkında değilsiniz galiba beyefendi. Kendisi şu anda komada. Beyin tomografisini çektik, röntgenini çektik, MR'ını çektik. Yetmedi 24 adet vesikalık fotoğrafını çektik ama sorunu çözemedik. Yani tıbbın çaresiz kaldığı yerdeyiz beyefendi. Ayrıca Allah'tan ümit kesilmez.
Ulan sen bir kere kız, bir kere kız.
Uykuda mısın sevgili yarim? Uyan uyan, aç pencereni, göreyim yüzünü, uyan. Aman aman yarim, göreyim yüzünü, uyan yar. Aman aman yarim, göreyim yüzünü, uyan. Aman aman yarim, canım cicim yarim uyan. Aman aman.
Ne yapıyorsun böyle sen evladım?
Çok özür dilerim ya. Çok çok özür dilerim. Ben şarkıyla uyandırayım dedim. Yanlış şarkı da seçmişim.
Ya çık dışarı çık. Şarkıyla uyandıracakmış. Herife bak. Bir de kızın başında göbek atıyor. Çık dışarı. Hadi yürü.
Ya bir de öpmeyi mi denesem acaba? Bir de öyle şey yapalım.
Öperek uyandıracakmış. Öperek uyandırırsaydı biz öperdik herhalde. Hadi bakayım yürü.